İki nükleer güç karşı karşıya, Hindistan mı, Pakistan mı? Gelin iki ülkenin askeri gücünü karşılaştıralım. Videonun devamındaysa savaşın sebebini anlatacağım. Hindistan ordusu toplam 1 milyon 460 bin aktif askeri personeliyle dünyanın en büyük ordularından biri. Bu sayının 1 milyon 237 bini kara, 75 bin 500'ü donanma, 149 bin 900'ü hava ve 13 bin 350'si sahil güvenlik personelinden oluşuyor. Pakistan'ın askeri personel sayısı ise toplam 700 bin. Kara kuvvetlerinde 560 bin, hava kuvvetlerinde 70 bin, donanmada ise 20 bin asker görev yapıyor. Silah gücünde Hindistan önde. Hindistan ordusu 9743 top, 3740 tank ve 730 savaş uçağına sahip. Pakistan'ın envanterinde ise 4619 top, 2537 tank ve 452 savaş uçağı bulunuyor. Donanma gücünde Hindistan 16 denizaltı, 11 muhrip, 16 fırkateyn ve 2 uçak gemisiyle dikkat çekerken Pakistan'da 8 denizaltı ve 10 fırkateyn görev yapıyor. Her iki ülkenin de nükleer silahları var. Hindistan'ın 172 nükleer başlığı bulunuyor ve ilk kullanmama doktrinini benimsiyor. Pakistan ise elindeki 170 nükleer başlıkla tam spektrumlu caydırıcılık stratejisini uyguluyor. Gerilimin merkezinde ise Keşmir var. İngiltere'nin 1947'de bölgeden çekilmesiyle başlayan Keşmir sorunu bugüne kadar 4 kez savaşa yol açtı. Çoğunluğu Müslüman olan Keşmir halkı Pakistan'la birleşmek isterken dönemin prensi Hindistan'a katılma kararı aldı. Bu adım iki ülke arasında kalıcı bir krizin fitilini ateşledi. Bugün Keşmir, Hindistan ve Pakistan arasında fiilen bölünmüş durumda ve hala çözülemeyen bir sorun olarak varlığını sürdürüyor.